Evet sevgili dostlar, hepimiz dünya lezzetlerini merak ediyoruz. Ve bu lezzetlerle sevdiklerimize harika yemekler hazırlamak istiyoruz. Bizler de bunu düşünerek sizlere harika kutular hazırladık. Bu kutular içerisinde İtalyan mutfağı var, Meksika mutfağı var, Asya mutfağı var, Anadolu mutfağı var ve veganlara özel kutularımız var. Bu kutuları bütün dijital ortamlardan satın alabileceksiniz. İlk önce İtalyan mutfağı kutusuyla başlıyoruz. İtalyan mutfağı kutumuzdan ilk olarak size pesto soslu, mascarpone peynirli ve trüf yağıyla harika bir makarna yapacağız. Evet sevgili dostlar, kutumuzdan harika bir tortelini ve İtalyan mutfağının vazgeçilmezi tiramisu yaptık. Daha bu kutudaki malzemelerle neler yaparsınız neler. Örneğin parmesanı peynir tabağında kullanabilirsiniz. Pesto sosunuzu harika bir börek dolgusunda kullanabilirsiniz. Trüf yağınızı patates kızartmalarında kullanabilirsiniz veya hafif makarnalarda da kullanabilirsiniz. Bu yüzden alacağınız bu kutu aslında İtalyan mutfağının master olacak. Afiyet olsun.